Ececiğim, amcan nevi şahsına münhasır bir insandı. Çok üzüldüm, başın sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Güler Hanım, İskender nasıl oldu?
Daha iyi. Zamanla toparlayacak. Bu zor günlerimizde yanımızda olduğunuz için teşekkür ederim.
Cenazelerden hoşlanmadığını biliyorum. Ama Harbi'nin bize vereceklerinin yanında e bu kadarını ona borçluyuz.
Ona sıkılmıyorum. Gevaş da sonunda kendini bana öldürtecek. Yine bir cenaze çıkacak, ona sıkılıyorum.
Gevaşlığı yaşlı çakaldır. Şimdi cenazede aileyi de görür, ailenin başını da. Pozisyonunu ona göre alır. Sen boşuna canını sıkma.
Sence hepsi gelir mi?
Ece olmazsa Ömer gelmez derdim. Ama Ece'den dolayı Ömer de orada olacak.
Ece'nin Ömer'e bu kadar yakın olması canımı sıkıyor. O kızı bir an evvel o evden çıkarmak lazım.
Ben tam aksini düşünüyorum. Ömer'in gözü avukat kızdan başkasını görmüyor. Sonunda Ece'nin kalbini öyle bir kıracak ki teselliyi bulmak için koşa koşa gelecek bize.
Bu harbi gider ayak bize bir kıyak yapar mı acaba?
Ne gibi?
Ne bileyim. Bozayı falan gelirse Harbi'yi öbür tarafa yalnız göndermeyiz.
Düğünde cenazede adam vurulmaz Hamza. İkisinde de hesap verirsin. Birinde Allah'a, öbüründe yengeye, halaya, dayıya, teyzeye.
Böyle konuşup da damat adayını ürkütme. Daha ona benim baldızı yapacağım.
Siz buraya cenazeye mi geldiniz, eğlenmeye mi geldiniz?
Öyle deme Fuat, artık cenazeler çok event oldu. Kadınlar süslenip püslenip birbirlerinden yarışmaya geliyorlar. Erkekler de ya siyaset ya ticaret konuşuyorlar. Ya da çapkınlık hikayelerini anlatıyorlar.
Büyük çapkın geliyor.
Ece Hanım, başınız sağ olsun.
Ben yaşadıkça senin başın sağ olmaz Kirve.
Süreyya, Güler Hanım'ı iyi tanı. Tatar'ı Tatar yapan kadındır. Lafını hiç çevirmez. Hep dikine söyler. O yüzden de düşmanları bile sayar.
O zaman daha sık görüşeceğiz. Memnun oldum.
Gel canım. Biz sana su bulalım. Ferahlarsın hadi.
Tufan, sen yengenin yanında kal gözüm. Harbiyle pek iyi değildi aranız diye biliyorum. O yüzden görünce şaşırdım.
Gelen gideni aratıyor Kirve. Karşımıza öyle alçaklar çıktı ki Harbiye rahmet okur olduk.
Sen de mi rahmet okumaya geldin?
Yok. Gözüme batan birkaç kişiyi öbür tarafa yollayacağım. Musalla taşı müsait mi diye bakmaya geldim.
Seni hiç anlamıyorum Turan Bey. Sen bizim aramızdaki ortaklığı bunca yıl nasıl korudun? He? Adaletle, eşitliği sağlayarak. Ee, şimdi bir adam geliyor, ben size baş olacağım diyor. Sen bunu nasıl kabul edebiliyorsun?
Kirve rüzgarı arkasına aldı Gevaşlı. Bağlantıları, dostları kuvvetli. Ya yanında olup rüzgarıyla yelkenlerini dolduracaksın ya da karşısında durup alabora olacaksın.
Sana çok kırıldım abi. Habersiz çekip gitmem beni çok üzdü.
Benim tavrım sana değil Süreyya bacı. Kirve'ye. Eğer senin hakkını yersem Allah beni burada çarpar.
Madem sende hakkın var, o zaman Kirve'nin dediklerini bir daha düşün abi. Kirve bir işe girişmiş. En yakın olarak sen karşı dursan. Düşmanlarımızı sevindirmez misin abi?
Benim soframda herkese yer var gözüm. Herkese yetecek kadar da bolluk var.
Dikkat et Kirve. Fazla tıkınırsan maazallah kursağında kalır.
Boşuna da nefesini tüketme. Aynı sofraya oturmam seninle. Böyle kafana göre de sofra kurmana izin vermem. Geldiğin yere geri dön, canını kurtar.
Ayıp olmuyor mu gözüm? Tatar'ın yanında racon kesiyorsun. Karabigalı seni iyi yetiştirememiş.
Kirve, sabrımızı fazla zorlama, edebimizi bozdurma. Benim bundan sonra seninle olacağım yer ya cenaze ya hastane.
Ben hastane sıramı savdım gözüm. Sırada cenaze var. Ben diyorum ki gençsiniz, delikanlısınız. Boşuna kendinizi toprağa gömdürmeyin.
Hamza, cenazedeyiz.
Adam bize mermi gibi laf sıkıp gidiyor. Bırakmıyorsun ki şunu şurada ümüğünü sıkayım.
Her şeyin sırası gelecek. Önce gusülhanede yıkıyorlar, sonra selasını veriyorlar. Sonra musallaya koyuyorlar. Arkasından da namazı kılınıyor. Sıra ona da gelecek.